Allah Allah. Lan ne şaba yapıyor adamlar be. Ey yavrum be.
iki yüz lira şık vereyim.
Hele iki yüz veri.
He veririm. Aa bunlar gibi şaba edin beni. iki yüz sana veririm, iki yüz de sana veririm. Aa bunlar gibi.
Dalga mı geçiyorsun baba?
Yok. Yok ulan. Böyle şaba yapacaksınız beni. Yoksa vermem.
Ya şu düşürdüğün hale bak ya. iki yüz lira bir para vereceksin. Yok şaba yok bilmem ne ya.
Birer dombalak atın vereyim ikişer yüz.
Ben nasıl açayım dombala? iki yüz lira para vereceksin ya.
O zaman yok. Atarsan var, yoksa yok.
Aç lan.
Al bakalım iki yüz lira harçlığını. Al şundan da çay.
Şabalayaraktan mı atacaksın şimdi? yüz daha verseydin.
Bunlar yine bir plan düşünüyor. Ben zaten bu hayatı şans eseri yaşıyorum.
Yok yeter, sen çay iç.
Şabalayaraktan mı atacaksın?
He. Yok dombalak at yeter.
Şuradan gel lan.
Al iki yüz lira harçlık da sana vereyim. Al şunu yine çay iç. Hı. Haydi.
Yani ettiğin iş oluyor mu senin bizi şabalama mabalama yani oluyor mu böyle?
Böyle terlemeden harçlık yok gayrı.
Yeter artık. Yeter, buramıza geldi ya.
Ya dört yüz istesek o zaman biz satın alalım.
Ona bakarım, o zaman bakarım.